Selamlar dostlar, nasılsınız bakalım? Yine aylardır bir kenarda bekleyen ama bir türlü yapamadığım TRT Çocuk videosuyla karşınızdayım. Altın Çağ videosu güzel etkileşimler aldığından ben de bugün Altın Çağ sonrası TRT Çocuk yapımlarına bakalım dedim. En iyi 10 TRT Çocuk çizgi dizisini seçtiğim videoyu da izlemeyi unutmayın. Onu da sağ üstteki kartlarda bulabilirsiniz. Bu videoda yine yıllara göre çıkan yapımları inceleyeceğiz, karşılaştıracağız ve aynı zamanda tabii ki de nostalji yapmış da olacağız. İçimden bir ses yapması epey zaman alacak bir video diyor. O yüzden siz de kanala abone olursanız sevinirim. Hadi başlayalım. 2017 veya Altın Çağ sonrası TRT Çocuk'ta daha çok Türk çizgi dizileri öne çıkıyor. İlk önce 2017'de neler yayınlanmış diye bakalım. 2017'de Öteki Tek, Kukuli, Akıllı Tavşan Momo, Aslan, Hapşu, Dinozor Makineler yayınlanmış. Bu videoda bu yapımları biraz daha ayrıntılı olarak ele alacağız. İlk bahsedeceğim Kukuli olacak. Kukuli daha çok şarkılarıyla öne çıkan bir çizgi dizi. Bazı şarkılar cidden çok kafiyeli ve yaratıcı olmuş. Hatta YouTube'da bu şarkılar epey bir izlenme almış. Ama diğer konularda pek iyi diyemeyeceğim. Akıllı Tavşan Momo'ya bakarsak ortalama bir çocuk çizgi dizisi, yani diğer çocuk çizgi dizileriyle karşılaştırırsak aynı düzeyde diyebiliriz. Hapşu'yu beğenemedim. Biraz basit kalıyor bana göre. Aslan'ı zaten izlemedim. Öteki Tek'in dublajı güzeldi ancak bence animasyon olarak biraz yine ortalamanın altında diyebiliriz. Genel olarak böyle söyleyeceğim. Tabi arkadaşlar çizgi dizi veya film yapmak biraz da bütçe meselesi. Bütçe ne kadar fazlaysa ürün de o kadar iyi oluyor. Ama bu sene diğerlerinden daha çok öne çıkan bir yapım vardı. O da Dinozor Makinelerdi. Bazılarınız istemişsiniz, onu da atlamayalım bari. Bu aslında yabancı bir Netflix çizgi dizisi. Günümüz şartlarında ortalama bir çizgi dizi sayılır. Hafiften Transformers'a benziyor ama karakterler onunki kadar gerçekçi değil. Yine de pek çok seveni olduğunu gördüm. Son olarak bu sene bazı çizgi diziler final yapmış. Örneğin Lane ile Limon ve Keline ve Dimne bu sene finali vermişler. Yani yeni gelenler olsa da bir o kadar da ayrılan olmuş. Şimdi 2018 yılına bakalım. 2018 yılında Elif ve Arkadaşları, Mavi Dünya, Kaf Dağı Masalları, Sürpriz Kutusu, Kardeşim Ozi, Pata Pata, Su Elçileri, Emiray, Kuklalı Köşk yayına başlamış. Bu sene epey final veren yapımlar da olmuş. Mesela Pırdino, Çizgi Film Makinesi, Arkadaşım Bıdı, Tilki Takip'te finali vermiş bu sene. Ama en ağırı tabii ki de Cille'nin olmuştu. Cille'nin bitişi bence Altın Çağ'ı direktmen kapatan bir şey. Ancak sonradan filmi de gelmişti. Geçen sene yine yayından kalkmıştı bu arada. Onun dışında bu saydıklarımız arasında bence en iyisi Su Elçileri olabilir. Su Elçileri'nin her şeyi yine bir çocuk çizgi dizisi olarak düşünürsek ortalamaydı. Ama seçtiği konular bence iyiydi. Elif ve Arkadaşları da benzer şekilde ancak o YouTube'da daha çok popüler olmuş. 2019'da Elif'in Düşleri, Söyleşi Zamanı, Erdem, Nasrettin Hoca Zaman Yolcusu, Ulu Çınar'ın Kuşları, Görmek Gerek, Tuhaf İşler Takımı ve Pırıl yayına girmiş. İki tanesinden bahsedebiliriz. Pırıl'ı zaten konuşmuştuk, o yüzden onu söylemeyeceğim. İlki Görmek Gerek programı bence çok iyi bir programdı. Birkaç dakikada tarihi mekanlar hakkında bilgi edinebiliyordunuz. İkincisi ise Tuhaf İşler Takımı. Bu bir çizgi dizi değil ama oldukça eğlenceli bir dizi. Bence 120 bölüm biraz fazlaydı bu diziye. Yani 52 falan yapsalardı süper bir dizi olabilirdi. Gereksiz bölümleri çıkarırsak efsane olacak o dizi. Bahsettiklerim dışında bu sene biten yapımlar da epey sarsıcı olmuş 2018'deki gibi. Örneğin Tel Ali ve Köstebekgiller ne yazık ki bu sene bitmişti. Köstebekgiller günümüzde yayın akışında bulunuyor ancak yeni bölüm çıkıyor mu onu bilmiyorum. 2020'de Trafik Tayfa ve Dijital Tayfa, Aslan'ın Deney Odası, Toz Koparan, Yade Yade yayına başlamış. Ben bu sene yayına giren sadece 5 yapım bulabildim. Eksik varsa yorumlara yazabilirsiniz. Her neyse bu yapımların bazıları hakkında konuşabiliriz. Trafik ve Dijital Tayfa, Rafadan Tayfa'nın devamı ama bence eskisinin tadını pek vermiyor. Toz Koparan İskender boş zamanınız varsa çerezlik olarak izlenebilir. O da bir çizgi dizi değil bu arada. Onu da söylemeyi unutmayayım. Bir de Yada Yade var. O biraz tuhaftı bence grafik olarak, ne yalan <laughs> söyleyeyim. 2021'de Kaptan Pengu ve Arkadaşları, Kız Kulesi Masalları, Emiray Çevre Müfettişi, Max ve Maestro, Variloto, Sayılar Dünyası, Z Takımı, Nils ve Uçan Kaz ve Sarı adlı yapımlar yayına başlamış. Birkaçını özellikle konuşmak istiyorum. Variloto yıllar sonra çıkan yarışma programıydı. Başka videoda konuşmuştuk ayrıntılı olarak, sağ üstteki kartlardan o videoya gidebilirsiniz. Bence bu yarışmanın tek eksiği sağlam bir rekabet olmamasıydı. Birazcık rekabet olsa, birazcık yarış olsa gerçekten harika bir yarışma olabilirdi. Bence konsept olarak güzel bir yarışmaydı. Diğer dikkat çeken yapımsa kesin bir şekilde Z takımıydı. Farklı olmayı deneyen çizgi dizilerden bir tanesiydi. Bence diğerlerinden daha güzeldi çünkü aksiyon çizgi dizileri her zaman ilgimi çeker benim. Aynı zamanda bir süper kahraman dizisiydi. Fazla Türk aksiyon çizgi dizisi olmadığından bu yapım benim biraz ilgimi çekmişti. Bence bu yapımlara daha çok şans verilebilir. Ondan sonra Max ve Maestro'yu beğenmedim. Kalanlara da ortalama diyebilirim. Dostlar bu arada çok ayrıntılı inceleyemiyorum çünkü gerek yok. Bazı çizgi diziler genellikle eğitme amaçlı olduğundan sadece belli başlı konulara yorum yapabiliyorum. Bunu da söyleyeyim dedim. 2022 yılına bakarsak Hazine Takipçileri, Eymen'le Çimen, Boya Boya, Çocuk Çuf, Dedektif Raptor, El Feneri, Türkçe Benim Evim, Babamın Gölgesi 1915, Sagun, Aybek, Kehribar ile Boncuk, Sera, Yusuf Name, Taktik 6, Deniz ve Gneşir, İbi Galaktik Serüven, Ekip Sibera yayına girmiş. Bu sene diğer senelere göre daha çok çizgi dizi çıkmış. Farklı olmaya çalışanları söylemem gerekirse Sagun, Sera, Taktik 6, Ekip Siberay ve İbi var. İbi'yi zaten konuştuk Altın Çağ videosunda. Bu saydıklarımda bence farklı olmayı denemişler. Sera'nın ve Sagun'un potansiyeli bence var. Çok fazla izleme fırsatı bulamadım çünkü bu video biraz aceleye geldi ama siz de yorumlarda fikrinizi belirtebilirsiniz. 2023'te Katuri, Benim Zamanım, Kukla Stüdyosu, Atölye, Babamın Gölgesi 1918 başlamış. Ben hiçbirini izlemediğim için yorum yapamayacağım. Ve geldik 2024 yılına. Dostlar 2024 yılında yayına giren yeni yapım bulamadım. Eğer siz biliyorsanız yorumlara mutlaka yazın.
Belki bir iki tane gözden kaçırdığım olabilir. Neyse, bu sene Cille yayına geri dönmüştü ancak çok geçmeden kaldırıldı. Nedeni ise bilinmiyor. Peki günümüzde neler yayınlanıyor? İstiklal Marşı, Elif'in Düşleri, Ege ile Gaga, Kare, Elif ve Arkadaşları, Kuzucuk, El Feneri, Eymen ile Çimen, Çocuk Çuf, Kukla Stüdyosu, Yade Yade, Niloya, Rafadan Tayfa, Dedektif Raptor, Dijital Tayfa, Maysa ile Bulut, Kaptan Pengu ve Arkadaşları, Haydi, İbi Galaktik Serüven, Nils ve Uçan Kaz, Nasrettin Hoca Zaman Yolcusu, Sagun, Bulmaca Kulesi, Max ve Maestro, Ekip Siberay, Sürpriz Kutusu, Kehribar ile Boncuk, Köstebekgiller, Kız Kulesi Masalları, Aslan'ın Deney Odası, Doru, Erdem ve Sera adlı yapımlar yayınlanıyor. Diğer günlerde bazen değişiklik olabiliyor. Örneğin Deniz ve Gnasher'da bazen yayın akışına dahil edilebiliyor. Şöyle baktığımda çeşitlilik olarak beklediğimden çok daha fazla yapım gördüm. Eski çizgi filmler de var, yeniler de var, yabancı da var, Türk de var. Eskilerden neler var derseniz Rafadan Tayfa, Köstebekgiller, Maysa ile Bulut falan var. Geçen sene Cille de vardı ama maalesef yayından kaldırıldı. Cille'nin gidişi epey bir insanı üzdü bence. Kaldırılmasının sebebini merak ediyorsanız bunun çok fazla sebebi olabilir. Ancak diyeceklerimiz teoriden öteye gitmez. Evet arkadaşlar, böylece TRT Çocuk'un 2017'den günümüze kadar yayınladığı bütün programlara ve çizgi dizilere bakmış olduk. Eksik varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Sonuçta insanlık hali gözden kaçabilir. Bir de gözüme çarpan şeyleri söylemem gerekirse artık hiç yarışma programı çıkmıyor arkadaşlar. Sanırım bir variloto vardı, şu an o da yayın akışına galiba mevcut değil. Belki sonradan eklenebilir. Doğrusu her kanalın bir prime dönemi vardı ve çoğuna değindik kanalda. Bizce Cartoon Network için 2015'e kadar, Minika Go için 2018'e kadar, TRT Çocuk için 2017'ye kadar, Disney Channel için de 2020'ye kadar sürmüştü. Kötümserlik yapmak istemem ama çizgi dizilerin geleceği bence hiç iyi gözükmüyor. Bununla birlikte son yıllarda yıl yıl yayına giren çizgi dizi sayısı da azalmış çoğu kanal için bakarsak. Umarız ileride hem Minika Go için hem de TRT Çocuk için daha çok çizgi dizi veya film görebiliriz. Ama o zamana kadar Nihai Konsept'e abone olarak diğer içeriklerin tadını çıkarın. Umarız video hoşunuza gitmiştir. Kendi fikirlerinizi de belirtmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz.